Polis raporuyla ifadeni karşılaştırdım. Bir terslik yok.
Ne olduysa onu söyledim. Ne terslik olacak ki?
Tamam. Mahkeme gününe kadar içeride kalacaksın. Ben yarın yine geleceğim. Kendine dikkat et. Çok kalmayacaksın içeride, söz veriyorum.
Öykü Hanım.
Hı.
Kolyemi emanet aldılar içeri girerken.
Merak etme, kaybolmaz. Çıkarken teslim alırsın tekrar.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım Lamia, gidiyoruz.
Bol şans.
Teşekkür ederim.
Gün geçmez yüreğimdeki acı amansız yalnızlık. Yüzüme vurur geçer zamansız hüznüm bile yorgun. Ah, her damla gözyaşındaki keder umutsuz sensizlik. Geceme akar gider mi sonsuz kalbim yine yorgun.
Kızlar yeni biri geldi. Koşun koşun.
Ah.
Tamam.
Korkma, hepsi senin gibi kader kurbanı. Misafiriniz geldi hanımlar. Hadi Allah kurtarsın.
Çocuk bu be.
Hoş geldin.
Açılın şöyle.
Gördün mü bak.
Daha bismillah, çullanmayın kızın üstüne.
Gel kız gel. Çalışmaya devam edeyim bari.
Gel bakayım buraya.
Tamam ya, öğreniriz.
Gel. Yaklaş, korkma. Adın neydi senin?
Lamia.
Ha iyi. Sen daha içeri girmeden namın girdi. Zengin bir akraban varmış. Paşa mıymış ne? Seni bana emanet ettiler.
Hadi iyisin, aferin.
Ben de buranın paşasıyım. En kıdemlilerinden. Torunumun çocuğunu da burada göreceğim. <laughs> Öyle yani. Bak, şuradaki yatak senin. Bir ihtiyacın olduğunda bana gelip soracaksın. Akıllı ol. Saygılı ol, tamam mı kızım? Hadi bakalım. Hadi Allah kurtarsın.
Teşekkür ederim.
Tamam. Sağ ol. Hadi bakalım, Allah kurtarsın. Ver abla.
Şu saçlara bak ne kadar güzel. Güzel kızmış.
Suçun ne?
Belini bıçakladım.
Öldü mü?
Şşt, rahat bırakın kızı. Sonra öğrenirsiniz hayat hikayesini. Hem kendi hikayelerinizi anlatıp da korkutmayın gözünü. Masum daha bak, belli.
Bugün hiç yataktan çıkmayalım.
Olur.
Ay, of, of, of.
Burayı mı abla?
Yavaş kız.
Tamam abla.
Açın şunu biraz daha.
Tamam abla.
Gecenin hüznü çalıyor.
Bayılıyorum bu adama.
<laughs> Dün evlendi kız. Geç kaldım bak.
Akşam kesin magazin programında gösterirler düğünü.
Aa.
Gazetelerde de vardır resimleri. Hala gazeteler niye gelmedi hop?
Of şurası.
Bilmem, gelir herhalde.
Leş kargaları haber almış geliyorlar.
Kim?
Nimet, Enise, kocası.
Macideler gitti ben bak.
Dur Leyla, ben bakarım.
Şimdi bir sürü soru soracaklar yine.
Yalanlarını hazırladın mı?
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Niye haber vermiyorsunuz bize? Yeni öğrendik.
Buyurun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Hı hı.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ne zaman oldu?
Dün gece.
Onun için ortadan kayboldunuz bir anda.
Düğünde haber aldım, evet.
Ay vallahi yeni duyduk, beynimden vurulmuşa döndüm.
Yani utancımdan yerin dibine geçtim. Akrabam demeye dilim varmıyor.
Artık akrabalığı mı kaldı Şükrü? Pislik. Ne oldu ortaya çıktı işte.
Nasıl olmuş?
Kızcağıza saldırmış, şey yapmak için.
Ay, yalnızdılar tabii köşkte.
Hı hı.
Yalan söylüyor kesin. Saldırmamıştır, o kuyruk sallamıştır. Kim bilir nasıl baştan çıkarmaya çalıştıysa.
Yazıklar olsun. Yediği içtiği haram olsun.
Siz nasıl insansınız be? Allah kahretsin hepinizi. Defolun bu evden, çabuk defolun.
Leyla.
Ne istiyorsunuz bu kızdan? Niye uğraşıyorsunuz bu zavallı kızla? Onun hiçbir suçu yok.
Leyla kızım. Cemil hadi yukarı götür.
Dokunma bana! Dokunma! Uzak dur! Dokunma! Dokunma!
Tamam tamam gel, gel otur. Sinirleri çok bozuldu.
Belli.
Ama bu ilk defa olmuyor Sait Bey. Lamia konusunda hanımefendi gereksiz bir şekilde aslan kesiliyor.
Acıyor ondan. Hamilelik onu daha da hassaslaştırdı.
Bize haksızlık ediyor, ona dayanamıyorum.
Neyse, e, lütfen siz onun kusuruna bakmayın. Dediğim gibi sinirler gergin durumda.